Yapıyorsun? Nereye geldin? Ağzındaki ne senin öyle? Defne makyaj alışverişinde. Değişik Defne. Bak bakalım o nasılmış öyle. Çok değişik tokalar var. Çok değişik. Nasılmış öyle? Öyle değişik. Toka mı? Ne var bunun? Aa, yüzük var, toka var. Kolye var. Şato. Elsa'nın şatosu gibi gözüküyor. O ne Afra bakalım. O ne?
Karpuz.
Karpuzlu toka. İçinde böyle ince ince tokalar var.
Ortası tokalar var.
Bak şurada da var. Onu da göster. Onu da göster. O nasıl toka?
Fermanlı.
Bu da şöyle ince ince tokalar var içinde.
Fermanlı toka.
Evet. Çantası var böyle, çok kullanışlı oluyor bunlar. Göster tokayı. Nasıl? Bunlar da böyle çok güzelmiş. Şöyle tokalar. Harika. Bunlara bayıldım ben Defne. Beğendin? Hangisini beğendin? Bakayım ne renk o?
Pembe.
Pembe beğendin. Defne sen hangisini beğendin?
Küçücük.
Küçücüğü beğendim. Bunlarda da indirim var. Bunlarda indirim yokmuş. Bunlar.
Niçin?
Efendim?
Ben şuradan geleceğim, tamam mı?
Ha, oradan geleceksin.
Kuşum.
Tamam, ben seni çekiyorum.
Kuşum.
Defne neredesin? Neredesin Defne?
Ben şimdi
Yerlere atma. Aa, buradan mı çıktın sen? Buradan mı geldin? Ne yaptın orada? Ne yapıyorsunuz Afra Defne? Vay. Harika. Çok yakıştı Defne. Çok güzel. Zevkin nasıl güzel öyle.
Barbie'ler oluyor.
Sen hangini aldın? Sen ters takıyorsun ama. Sen ters taktın.
Hayır, ters takıyorsun.
Şeyle örümcek. Örümcek adamlı. Sen çok güzel oldun ama. Sana çok yakıştı valla. Sen de çok güzel oldun.
Ben de Spiderman oldum.
Sen Spiderman oldun. Evet, küçük Spiderman. Ne yapacaksınız şimdi?
Kuşlara yem atacağız.
Hadi o zaman alalım şuradan yemciden. Yem alalım, kuşlara yem verelim.
Tamam. Bir de burada resimci de var.
Evet, resim çekiyor. İsteyenlerin resim. Ben seni çekiyorum ama. Değil mi?
Yem var.
Sana gerek yok.
Kuşlara yem var.
Böyle fotoğraf da çekilebilirsiniz Konak Meydanı'nda. Fotoğrafçılar. Şimdi kuşlara atmak için yem alıyoruz. Öyle teyzeden yem alıyoruz. Kuşlara atacağız. Şöyle yemler satılıyor. Konak Meydanı'nda. Evet, Afra başladı atmaya. Afra, bak kuşlar sana doğru geliyor anneciğim. Defne sana doğru geliyor kuşlar anneciğim. Kuşlar size doğru geldi. Size Ay kuşlar geldi vallahi. Yemek aldığınızı nasıl anladı kuşlar? Hepsi buraya doluştu. Afra'yla Defne'nin başına doluştu kuşlar. Yem atıyorlar. Defne sen de böyle biraz gel o tarafa doğru at annem kuşlara yem. Defne, Afra, kuşlar sizi sevdi mi? Sevdi mi kuşlar sizi? At bak o tarafa at, at. Aferin at oraya.
O da daha çok fazla bak.
At, at Afra'da. At kızım. At Defne. Bak yiyorlar vallahi çok acıkmışlar. Bunlar sizi mi beklediler acaba? Yemek yemediler mi acaba? Defne ile Afra.
Anne bitti bitti bitti.
Senden kuşlar. Ne oldu? Anlat bakayım. Afra ne oldu?
Gittiler.
Nereye gitti? Kuş nereye gitti? Burada kuş işte. Bir yeri hepsini attık sonunda. Oh kuş bayram etti. Kuş bayram etti vallahi. Kaplarımızı da çevre kirliliği olmaması için geri iade ettik. En sevdiğimiz yer burası. Öyle. Meşhur saat kulemiz.
Elif Fatma gel buraya.
Kaç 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 geliyor, kaç geliyor, kaç kuş geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kuş geliyor. Kaç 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 kaç. Şimdi waffle yemeye geldik. Böyle bir yer. Öyle şirin bir yer. Defne burayı sevdin mi? Defne'nin her Kemeraltı'na gelişinde standart waffle yediği yer. Ne bir yer.